Sevgili aslanlar, bu hafta itibariyle hala sizde oluşan yeni ayın etkisi devam ediyor. Biliyorsunuz ki Güneş sizin burcunuzda devam ediyor. Seyrine hala sürprizler devam ediyor. Güneş sizden yana, şans sizden yana, sürprizler sizden yana. Doğum gününüz tekrar kutlu olsun diyelim. Yeni ayın etkisi büyümenizi, çoğalmanızı, genişlemenizi işaret ediyordu. Umarım bu alanda yapmak istedikleriniz her türlü girişimi yapmışsınızdır. Yeni ayın etkisini pozitif olarak kullanmışsınızdır sevgili aslanlar. Aşk hayatınızda canlanma ve maddi konularda da inanılmaz fırsatlar yakalayacağınız bir hafta içerisindesiniz. Özellikle bu hafta itibariyle maddi konularda problemler yaşıyorsanız, devletle ilgili problemleriniz varsa bunları çözmek adına problemleriniz üstüne doğru gidin ve bence her türlü sıkıntıdan kurtulacak kişiler, fırsatlarla karşılaşacağınızı düşünüyorum sevgili aslanlar. Tabii ki önümüzdeki hafta halihazırda güneş sizdeyken Kova burcunda oluşacak bir dolunay var 18 Ağustos'ta. Bunun etkileri de hafta sonu itibariyle yavaş yavaş sizin burcunuzda da belirtilerini göstermeye başlayacak. Siz de bu dolunayın etkisini yine pozitif anlama çevirip hayatınızla alakalı duygusal manada yaşadığınız problemler olursa hafta sonu dolunayın etkisini pozitife çevirin ve biraz daha duygularınızı kontrol altında tutun. Affedici olun, problemlerin üstesinden gelmeye odaklanın. Bence her şeyin üstesinden gelebileceksiniz sevgili aslanlar. Tabii ki yükselen burcunuzla ve ay burcunuzla ilgili bu videolarımıza göz atmayı unutmayın.